Merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pijama dikeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde benim penye bir kumaşım var. Yanları dikişsiz bir pijama dikeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ben pijamamı kesmeye başlayacağım. Şimdi üzerinden 1 santim şu şekilde temizlemek için bir çizgi çiziyorum. Pijamamın lastiğini kendinden takacağım. Şöyle 5 santim lastik için pay veriyorum. 5 santimden çiziyorum. Pijamamızı 5 santimden çizdik. Benim çalışacağım pijama 38-40 beden olacak arkadaşlar. Evet, şimdi lastik payından sonra şu şekilde oturuş yüksekliğini iniyorum arkadaşlar. Oturuş yüksekliğim 27 santim. Oturuş yüksekliği nedir? Oturuş yüksekliği her kişinin kendisinden ölçü alınır. Kişi sert bir zemine oturur ve beliyle kalçası baseni arasındaki mesafeye oturuş yüksekliği denir. Ve pantolon, pijama gibi kıyafetlerde kullanılır arkadaşlar. Genelde soruyorsunuz. Onu da cevaplamak istedim. Şu şekilde oturuş yüksekliğimi çiziyorum. Pijamamın boyunu şöyle 95 santim yapacağım. 3 santimde kıvırma payı veriyorum. 98'den burayı kapatıyorum. Şu şekilde burayı çizdim arkadaşlar. Şimdi basen 1/4 yapıyoruz arkadaşlar. Bizim bulduğumuz ölçü şu şekilde 26 santim. 26'yı buradan da çiziyorum ve kapatıyorum. 26'yı şu şekilde kapatıyorum. Kumaşımızda penye olduğu için eğrilik var arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Şöyle 26'dan tekrar çizelim. Şu şekilde çiziyoruz. 26'dan çizdik.
A ölçüsü için 26'yı 4'e bölüyorum. 26 bölü 4 eşittir 6,5 santim. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar, hiç hesaplama yapmayalım. Şuradan 9 santim arka ve önü birlikte çalışalım. 9 santim pay verelim. 9 da buradan verelim. Arkayı önü birlikte keselim. Daha sonra önümüzden düşme yaparız. Evet. Şimdi paçamın genişliğini şöyle 23 santim yapmak istiyorum. Ve bir miktar şuradan düz çizeceğim. Şöyle düz cetvelimle çizeceğim. Şurayı da rigayla çizmek istiyorum şöyle. Evet, gayet güzel geldi. Şimdi pijamamı 1 santim verdiğim paydan 4 katını birden kesiyorum. 1 santim dikiş payı veriyorum. Kıvırma payımızla kesiyoruz. Evet arkadaşlar, pratik pijamamızı gördüğünüz gibi pratik bir şekilde ön ve arkayı birlikte kestik. Hemen katını ayırıyorum. Ön için gerekli olan düşmeleri yapacağım. Şuradan ortaya bir çıt atıyoruz. Şuradan 4 santim ön için düşme yapalım. Riga cetvelimizle bunu şu şekilde alalım. 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. Hemen ön ağdan buradan da 4 santim alıyorum. Bu 4 santimi şöyle çizerek aşağı paçaya doğru 2 santime düşürüyorum.
Evet arkadaşlar, ön ve arka. Şimdi düz çeviriyorum. Düz yüzlerini birbirine yapıştırarak pijamamı dikeceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi ağlarımı dikip geliyorum arkadaşlar. Arka ağ, ön ağ ve bacak arası. Evet arkadaşlar, şimdi pijamamızı overlock'ta <laughs> dikiyoruz. Gördüğünüz gibi pijamamızı kestik. Düz yüzlerini birbirine yapıştırdık ve ağlardan başlıyoruz. Evet, şimdi diğer ağımızı dikiyoruz. Basit bir şekilde. Overlock olmayanlar düz dikiş makinesinde dikip zikzakla temizleme yapabilirler. Ağlarımızı diktik. Şimdi hemen arasını açıyoruz ve paçadan başlayarak, bakın arkadaşlar şu şekilde paçadan başlıyorum ve bacak arasını dikiyoruz. Orta overlock dikişlerini birbirine denk getiriyorum.
Ve pijamamızın overlock'unu bitirdik arkadaşlar. Belimize göre lastiğimizi ayarladık. Kenardan diktik. Şöyle tuttuk. Orta işaretimizi aldık. Evet, şöyle tutuyoruz ve sabunla orta işaretini alıyoruz. Orta işareti aldığım yeri tutuyorum, dikişe yerleştiriyorum. Overlock'ta lastiğimizi kestirmeden dikiyoruz. Bakın lastiğimi çekiyorum. Penyemi temizleyerek dikiyorum. Şimdi bu dikişi de buraya getiriyoruz. Bu şekilde lastiğimizi düzgün bir şekilde yediriyoruz arkadaşlar. Şöyle çeviriyorum pijamamı. Evet. Pijamamızın overlock'unu bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde lastiğimizi taktık. Pijamamız bitti. Şimdi düz makinede ya da reçmede lastiğimizi böyle çevireceğiz. Paçalarımızı da reçmede katlayacağız ve pijamamızın bitmişiyle geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da pijamamızın bitmiş hali. Pratik bir şekilde kesip diktiğimiz pijamamız 38-40 bedenler giyebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pijamamız çok güzel oldu. İncecik penyeden yazlık pijamamız arkadaşlar. Evet. Siz de bu şekilde kesip dikip giyebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve yeni ve yorumları unutmayalım arkadaşlar.